Cemile Midilli'ye biniyor. Cemile Midilli'ye biniyor. Cemile'nin keyfine diyecek yoktu doğrusu. Bugün hayatında ilk defa Midilli'ye binecekti. Odasındaki tahta ata her gün biniyordu ve uzun zamandır gerçek bir ata binmenin hayalini kuruyordu. Nihayet hayalleri gerçek olacaktı. Babası ona bir sürpriz yapmış, bugün at çiftliğine gideceklerini söylemişti. Babacığım, doğum günüm değil, bayram değil. Beni at çiftliğine götürmek nereden aklına geldi? Diye sordu Cemile. Prensesimi sevindirmek için doğum gününü mü bekleyeceğim yani dedi babası ve Cemile'nin yanağını okşadı. Bak anne, dedi Cemile at çiftliğinde ve annesine çayırda koşan midillileri gösterdi. Ne kadar da küçükler. Ben şu kahverengi midilliye binebilir miyim? Tabii binebilirsin kızım dedi annesi. Bak, şuradaki hanım midillilere eğer takıyor. Hadi gidip ona soralım. Merhaba dedi görevli hanım Cemile'ye. Midilli sırtında bir tur atmak ister misin tatlı kız? İstemez olur muyum dedi Cemile. Çok heyecanlıydı. Çok iyi bir binici olacağın her halinden belli küçük kız. Adın ne senin bakayım? Diye sordu kadın. Cemile. Benimki de Ayça. Söyle bakalım Cemile, hangi midilliye binmek istiyorsun? Burnunda beyaz leke olan kahverengi midilliye binmek istiyorum. Aa, kestaneyi mi diyorsun? Burnundaki beyaz lekeye nişane diyoruz tatlım. Biliyor musun Cemile kızım, en iyi midilli mi seçtin? Üstelik tam senin boyuna göre. Ben gidip kestaneyi getireyim. Ayça abla ne tatlı biri değil mi baba? Dedi Cemile. Evet kızım, çok iyi bir öğretmene benziyor diye cevap verdi babası. Bak Cemile, senin gibi midilliye binmeye gelen başka çocuklar da var. Bazı çocuklar belli ki haftalardır binicilik dersleri alıyorlardı. Ayça ablayı görür görmez sarılıp öptüler. Sonra da her zaman bindikleri midillilerinin yanına koştular. Sevgili dostlarının boynuna sarılıp yanaklarına birer öpücük kondurdular.
Başına uygun bir kask bulmak gerekiyor Cemile, dedi Ayça abla. Cemile'nin başına yüz yuvarlak siyah bir kask takıp denedi. Tamam işte, bu kask tam sana göre Cemileciğim. 15 dakika kadar sonra Kestane ilk ders için hazırdı. Sıra Cemile'nin sevgili dostunun sırtına çıkmasına gelmişti. Ay, çok yüksekmiş, dedi Cemile. Biraz ürkmüş görünüyordu.
Binmesem mi acaba?
Sadece başını okşasam da olur aslında. Hoppala, dedi babası. Bu küçük tatlı midilliden mi korkuyorsun kızım? Hadi çık bakayım sırtına. Merak etme, ben yardım edeceğim sana. Babası Cemile'yi kucağına aldı ve hop diye kestanenin sırtına oturttu. Aferin Cemile, dedi Ayça abla. Bak, şimdi dizginleri böyle tutacaksın, tamam mı dostum? Diye açıkladı. Cemile, evet anlamında başını salladı. Kestane ürker diye hiç kımıldamıyordu. Hatta konuşmuyordu bile. Ayça abla, Cemile'nin annesiyle babasına kestaneyi nasıl yönlendireceklerini gösterdi. Otlamak için iki adımda bir durursa ne yapmaları gerektiğini öğretti. Sonra da bütün gruba seslendi. Hadi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Böylece midillilerle küçük binicileri neşe içinde yakındaki ormana doğru ilerlemeye başladılar. Ayça ablanın söylediği gibi oldu. Kestane bir yonca kümesinin tadına bakmak için duruverdi. Hadi gidiyoruz kestane, dedi Cemile'nin annesi. Yürü bakalım oğlum, çabuk ol, dedi babası. Fakat kestane yerinden kımıldamadı. Yoncalar gerçekten çok lezzetliydi. Ayça abla hemen yanlarına geldi. Kestanenin boynunu okşayıp, "Hadi oğlum," diye fısıldadı. Küçük midilli usulca yürümeye başladı. Midillimi nasıl ikna ettin? Diye sordu Cemile. Sevgiyle, dedi Ayça abla. Atları öyle çok seviyorum ki onlar da bunu hissediyorlar ve sözümü dinliyorlar. Merak etme, zamanla sen de kestaneyle sevgi diliyle anlaşmaya başlarsın. Zaten şimdiden benimsedi seni bak. Nasıl da yürümeye başladı gördün mü?
Gezinti devam etti. Yol boyunca kestane birkaç defa daha durup otlamak istedi. Fakat Cemile'nin annesiyle babası onu de, de diyerek yürüttüler. Cemile'nin annesi anneanne ile dedeye göndermek için bol bol fotoğraf çekti. Cemile de sevgili Midillisinin sırtında gezintinin tadını çıkarttı. Gezi bitince Cemile bir tur daha yapmak istedi. "Bugünlük bu kadar yeter benim güzel kızım," dedi annesi. "Merak etme, haftaya yine geliriz." Cemile bir öpücük kestaneye, bir öpücük de Ayça ablasına verdi. Bir dahaki binicilik dersini iple çekiyordu. Cemile'nin Midilli'ye binmesi için yardımcı olan kimdi? İstediği Midilli'nin rengi neydi? Kahverengi, gri, sarı. Küçük Midilli'yi gitmesi için kim ikna etti? Ayça abla, Cemile, Cemile'nin annesi.